İslam dünyasında ve halk inançlarında derin bir etki bırakan varlıklardan biri de ifritlerdir. Kökeni Arapça alfara fiilinden türeyen ifrit hem Kur'an-ı Kerim'de hem de çeşitli hadislerde güçlü, hızlı ve tehlikeli bir cin olarak tanımlanır. Kur'an-ı Kerim'de ifrit Süleyman Peygamber kıssasında bahsedilir. Neml suresinde Süleyman Peygamber'in emrine verilen bir ifrit, Belkıs'ın tahtını Yemen'den Kudüs'e getirme yeteneğine sahiptir. Cinlerden bir ifrit, ben sen yerinden kalkmadan onu sana getiririm. Ben bunun için güvenilir bir güce sahibim dedi. Bu ayet ifritlerin hız, gücünün ve zekasının bir simgesi olarak düşünülmüştür. Hadislerde ise ifritlerden genellikle şerri ve fitneci varlıklar olarak bahsedilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste bir ifritin namaz sırasında kendisine musallat olmaya çalıştığını ve onu yendiğini belirtmiştir. İfritler halk inançlarında genellikle fiziksel gücü çok yüksek, şer dolu ve kibirli varlıklar olarak tasvir edilir. Yaygın olarak çölde ya da ıssız yerlerde yaşadıklarına inanılır. İfritlerin insanları kandırmak, yollarından çıkarmak ve zarar vermek için çeşitli oyunlar oynadığına dair hikayeler masallarda sıklıkla dile getirilir. Buna ek olarak ifritler ateşten yaratılmış cinlerdendir. Bu yaratılış onlara büyük bir hız ve şekil değiştirme yeteneği kazandırmıştır. Ancak bu özellikler onların şerlerini arttırır ve insanlar için tehlike oluşturur.
İslam alimleri ifritlerle başa çıkmanın yolu olarak sıklıkla dua ve Kur'an okumayı önerirler. Ayetül Kürsi ve Felak ve Nas sureleri bu konuda sıklıkla tavsiye edilir. Peygamber Efendimizin uygulamalarından yola çıkarak ifritlerden korunmak için sahih kaynaklardan aktarılan duaları okumak önemlidir. Bugün sinema, edebiyat ve popüler kültürde ifritler mistik ve korkutucu karakterler olarak yansıtılmaya devam etmektedir. İslam dünyasında bu varlıkların dini boyutu korunurken, batıdaki yansımaları genellikle fantastik unsurlarla bezenmiştir. Bu durum ifritlerin hem geleneksel hem de modern mitolojilerdeki önemini ortaya koyar. İfritler hem dini hem de kültürel boyutta derin bir anlam taşıyan varlıklardır. Kur'an ve hadislerde anlatılan ifritlerin insanlara karşı olan etkisi ve çeşitli hikayelerdeki rolleri bu varlıkların gizemini artırmıştır. Bu video ile amacımız ifritlerin dini ve folklorik bağlamda daha iyi anlaşılmasını sağlamaktır.